Merhaba arkadaşlar, yirmi birinci hafta Spor Toto Yapay Zeka tahminlerini yapacağız. yirminci haftadan başlayalım. Geçen hafta ne şekilde sonuçlandı? Yapay zeka tahminlerinde geçen hafta bir maç hariç tamamı doğru tahmin edildi. Kontrol etmedim ancak birçok on iki, on üç, on dört çıkmıştır. Zaten on beşi dört bin beş yüz kişi bildi. Ortalama sonuç yüzde elli beş oldu. Ee, bu da zaten bizi dört bin beş yüz kişilik sonuca götürdü. Ee, çok fazla konuşmaya gerek yok. Tek Sevilla Getafe maçından yanıldık. Ee, diğer maçlar hep beklenen neyse o geldi. Ee, çok fazla sürpriz yoktu. Hemen yirmi birinci haftaya geçelim. yirmi birinci haftada tahminlerimizi yapalım. yirmi birinci hafta Sivas İstanbulspor maçıyla başlıyor. Bu maçta, e, Sivas ve İstanbul arasındaki maçta Banko X ve Banko bir şeklinde klasik ve yeni modelin tahmini var. Buradaki ortak tahmin bir x oldu. Ben kombinasyonlarda on dört garanti ve on iki garantide Banko bir, on üç garantide bir x şeklinde kullandım. İkinci maç Karagümrük Gaziantep maçıydı. bir x ve x bir şeklindeydi. Ben de tüm kombinasyonlarda bir x şeklinde kullandım. Bu arada bir ay önceki maçta Sivas maçında skor tahmini bir bir. Karagümrük Gaziantep maçında ise üç iki. Trabzon Başakşehir maçında x bir ve x bir, her ikisi de beraberlik, önce beraberlik sonra bir şeklinde tahmini var. Ee, açıkçası benim tahminim de öyle. Ben de tüm kombinasyonlarda x bir olarak geçtim. Ee, burada Nesine kullanıcıları yüzde yetmiş bir Trabzonspor demiş. Eğer sürpriz gelirse, beraberlik gelirse sürpriz olacak, yüzde on sekizlik bir tahmin oluyor. Ve skor tahmini de bir bir. Dördüncü maç Konya Kayseri maçı. Yapay zeka Banko bir ve bir x şeklinde tahminde bulundu. Orta tahmin bir x oldu. Ben de tüm modellerde bir x olarak değerlendirdim. Skor tahmini bir sıfır. Burada Nesine kullanıcıların çoğu yüzde kırk ikisi Kayserispor'a vermiş. Yani bu maçı isteyen kapatabilir.
Gerçi çok fazla kapalı maç var zaten. E, bence bu maçta değerlendirmeyin. Adana Antalya maçında bir x ve Banko bir şeklinde tahmin var. E, o nedenle ben on dört ve on üç garantide Banko bir, on iki garantide bir x şeklinde kullandım. Bu maç için e, skor tahmini yok. Fenerbahçe Galatasaray maçında bir sonraki maç haftanın derbisi. Burada yapay zeka ikiye bölünmüş. Bir model klasik model iki x diyor. Yeni model ise Banko bir diyor. Yani maç kapatmalık bir maç arkadaşlar. Bu maçı tüm kombinasyonlarda kapattım. Skor tahmini bir iki. Yapay zeka bir iki şeklinde skor tahmini yapıyor. Yani Galatasaray yeneceğini düşünüyor. Kasımpaşa Çaykur Rizespor maçında Banko bir ve iki x şeklinde yine iki tahmin var. Yani bu maç kapattık. Bu nedenden dolayı ben on dört ve on iki garantide maçı kapattım. on üç garantide bir x şeklinde kullandım. Bu arada skor tahmini üç bir. üç bir olduğu için biraz güvendesiniz. Bu maçı kapatmak istemeyenler bir x şeklinde değerlendirsin. Hatta Banko bir değerlendirebilir bu maç. Hatay Beşiktaş maçında bir x ve iki x şeklinde tahmin var. Bu maçı da kapattım. Tüm modellerde kapalı. Skor tahmini iki bir. Pendik Ankaragücü maçında ise bir sonraki maç bir x ve x iki. Ancak x iki beraberler çok yakın bir x, e, sonuç. Yine de tüm modellerde kapatmış olduk. Çünkü zaten nesne kullanıcıları da Ankaragücü'ne daha fazla şans vermiş. on birinci maç West Ham Manchester United maçı. X iki ve X bir şeklinde bu maçı da kapatmak durumunda kaldık. Tüm modellerde de kapalı. Skor tahmini bir iki. Tottenham Everton maçında bir x bir x şeklinde ben on dört garantide Banko bir, on üç ve on iki garantide bir x şeklinde değerlendirdim. Skor tahmini de bir sıfır.
on üçüncü maç Liverpool Arsenal maçı. Banko bir ve bir x şeklinde tahmin var. Ben de tüm modellerde bir x şeklinde geçtim. Skor tahmini de üç bir. on dördüncü maç Atletico Madrid Sevilla maçı bir x bir x şeklinde, öncelikle bir sonra beraberlik. Ben tüm modellerde Banko bir olarak değerlendirdim. Ancak, e, sizler on iki ve on üç garantide, on iki garantide özellikle bu maçı bir x şeklinde değerlendirebilirsiniz. Beraberlik de çıkabilir. iki bir skor tahmini var. Maç iki iki ya da bir bir de sonuçlanma ihtimali var. Roma Napoli maçında Nesine kullanıcıları da çok net karar verememiş ve çoğunlukla yüzde otuzlarda. Ee, burada yapay zeka iki x x iki şeklinde tahmini var. Bu nedenle ben on dört ve on üç garantide iki x, on iki garantide ise kapattım maçı. Güvenli yoldan devam ettim. Bu şekilde bir birde skor tahmini var. Bu maç yüksek olasılıkla beraber bitecek arkadaşlar. Bu haftanın henüz sonuçları belli değil. O yüzden bu sonucu silelim. Benim tahminim arkadaşlar kırk dört kırk altı aralığında, daha da geniş tutabilirsiniz tabi. kırk üç kırk yedi aralığında çıkması buradaki sonuçların ortalaması. Bunu, bu yaklaşımı genelde şu şekilde yapıyorum. En basit yaklaşımı. Şu ev sahibi takımların ortalamasına bakıyorum. Bakın seçtim. Ortalama yüzde elli. yüzde elliden genelde beş birim düşüyorum. Bu da yüzde kırk beşe falan getiriyor. beş birimi neden düşüyorum? Çünkü deplasman takım, deplasman galibiyetleri ve beraberlikler yaklaşık olarak beş birim buradaki birimi düşürüyor. Yani bir öngörü veriyor. Tabii ki net bir şey değil. Ancak ortalamanın bu nedenle kırk beş civarında çıkacağını düşünüyorum. Ben de kırk üç kırk yedi arasını seçtim.
Pyhton programında da kırk dört ile kırk altı arasını ve şu seçimlere göre, ki bu seçimleri de, e, göreceksiniz. Bununla ilgili de bir kombinasyon hazırladım ve sonuçlarını yine tabloya, dosyamızın içine bıraktım. Tabii buradaki kombinasyon sayımız çok. dört bin üç yüz elli altı kolon, e, oynaması riskli. Ben sadece önümüzdeki hafta buradan sonucu paylaşmak için bunu sizinle paylaşıyorum. Oluşturulan kuponları Ekstra bir x iki ile oluşturdum ve on dört garantide bin yüz seksen dört kolon, on üç garantide altı yüz yetmiş iki kolon, on iki garantide yüz seksen kolon olmak üzere ve şurada on dört, on üç, on iki garantinin yine, e, ekstra bir x iki çıktılarını aldım. Bunları programın açıklama kısmında bulacağınız programımla otomatik olarak oynatabilirsiniz. Şimdiden herkese bol şans. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.